Eyvallah eyvallah başefendi. La kardeşler, ben bu gardiyanları pis ederim ha. O ne la öyle atarlı giderle konuşuyorlar benimle. Bakın kardeşler, burada Zahit Ağa diye bir bela var. Bizim geldiğimizi duydu. Çok kalleşçe saldırıyorlar. Birbirinizin arkasını kollayın. Neco, İsmail abi, siz burada yatın abi. Memo ile biz de yan tarafta yatıyoruz. La Memo, kollamıyorsun değil mi la kardeş? <laughs> Gel kardeş gel. Vallahi bu köşe benim. Kap kendine o köşeyi, sen de orada yat. Haydi sabah ola hayrola. La Memo, Memo kalk la kalk, bu sesler ne oğlum? La Memo kalksana.
Uyanın lan uyanın. Burası ananızın evi değil, prenseslere bak. Camış gibi yatıyorlar.
Başefendi, başefendi ayıp olmuyor mu? Böyle insan mı uyandırılır? İsmail abi, ben bir tuvalete çıkayım abi. 5 dakika sonra avluda buluşalım. Bir volta atak be, canım sıkıldı. Gardiyan selam aleyküm. Tuvalete gideceğim de bir yol gösterirsen sana zahmet. Eyvallah eyvallah. La oğlum bu nasıl tuvalettir, biz nereye düştük? Guantanamo hapishanesi mi la burası? Gel gel sen de gel, beraber yapak anasını satayım. La kardeş bu ne kadar pis bir tuvalet lan. Gardiyan arkanı sakın dönme gardiyan. <laughs> Çık gardiyan çık. Vallahi var ya, bir daha buraya gelirsem iki olsun. Bu nedir la böyle?
İyi, senle arkadaşların yarın hapishanedeki tüm tuvaletleri temizlersiniz.
Temizleriz gardiyan. Hapishaneyi komple temizleriz. İsmail abi sakın tuvalete girme ha. Namusum ölüm koku içerisi. <laughs> La İsmail abi, hatırlıyorum en son 2010 yılında Mersin cezaevindeydik. Ne çabuk geçti be zaman. Orada da böyle volta atardık. Bu gardiyana tutuldum ha, sabahtandır bizi kesiyor. Hayırdır la?
Sana demedim mi lan parayı zamanında vereceksin diye? Zahit Ağa parayı zamanında vermeyenlere ne yapıyor bilmiyor musun? Seni burada keserim, kimsenin ruhu duymaz.
Ne oluyor lan, bu sesler ne? Kardeş hayırdır? Şş, bana bak la bana bak. Hayırdır? Garibanlara iş mi koyuyorsunuz oğlum siz burada?
Geblo üzerine vazife olmayan işlere karışma. Bak dalgana koçum, yoksa sen de arada kaynarsın. Demedi deme.
Adamsanız bir garibanın kılına zarar verirsiniz. Ne yapıyorsun lan sen? Sizi keserim oğlum, benim şaka.